İşte hanım kızlarımız, sadece kızlarımız değil gençlerimiz, yediden yetmişe herkes, herkesin kolaylıkla ulaşabildiği halk eğitim merkezlerindeki eğitimlerinin tamamlanması ve bu vesileyle kendilerine sertifika töreni dolayısıyla birlikteyiz. Tabii ki bugün bu eğitim tamamlandı. Belki devam edenler de vardır. Devam edecekler de var hiç. Halk eğitimde iş bitmez. Kursların son töreni bu işin bir kaymağının sergilendiği bir törendir. Bu sergilerde değişik şeyler göreceksiniz. Beğeneceksiniz, beğenmeyeceksiniz ama bir emek sarf edildiğini göreceksiniz. Sadece sizler değil, buradan bana ifade ettiler. Her yıl on bin kişinin üzerinde kişinin sertifika aldığı. Tabii aynı kişi iki üç kursa devam edebilir. Belki geçen sene devam edenler, önceki sene devam edenler yine devam ediyor. Benim hanımım mesela yedi tane sertifikası var. Halk Eğitim Merkezlerinde almış. yedi tane ayrı sertifika. Evet, ben de, ben de bu vesileyle dedim ki bu valilerin, kaymakamların göz nuru niteliğinde olan, her zaman vitrini niteliğinde olan halk eğitim merkezlerindeki bu kızlarımızın yapmış oldukları, hanımlarımızın yapmış oldukları eserleri bir görelim dedik. İnşallah biraz sonra göreceğiz. Bakın on bin beş yüz kişinin mezun olduğunu ifade ettiler. Sertifika aldığını ifade ettiler. Gerçekten kutlanacak, alkışlanacak bir durum. Onun yanında, onun yanında bir de tüm Giresun'da, çünkü ben sadece vilayet merkezin değil, aynı zamanda tüm vilayetin valisi olarak gözlemlediğimde kırk yedi bin kişinin bu tip kurslardan mezun olduğu bana ifade edildi. Gerçekten son derece gururluyum. Bu gururumu Giresunlu'dan alıyorum. Giresunlular sayesinde bu gururumu aldığımı sizlere bir kez daha ifade ediyorum. Tabii ki değerli arkadaşlarım, sadece sadece ki on bin yedi yüz veya beş yüz kişiye eğitim veren, buradaki dost kazanılan dostluklar son derece önemlidir. İşte benim işte halk eğitimde beraber gittiğimiz, aynı sınıfı paylaştığımız kişi diyebileceğiniz arkadaşları burada edin. Evdeyken ne yapacaktın?
Evdeki ya çocuğuna bağıracaktın veya camdan veya ya kocana bağıracaktın da açıkçası. Evet, onu yapma. Ne yaptın geldin burada? Güzel hem deşarj oldun, hem güzel şeyleri öğrendin. Evine de giderken mutlu mutlu gittin. Mutlu olan insanlar, yüzü gülen insanlar evdekilerin yüzünü de güldürür. Bakın nerede, nereye. O vesileyle halk eğitim merkezleri sizin ikinci durağınız olsun. Birinci durağınız eviniz, ikinci durağınız halk eğitim merkezleri olsun diyorum.
iki bin on iki on üç eğitim öğretim yılı boyunca genel kurslar ki içinde kültür, sanat, spor her şey var. Mesleki kurslar, çok değişik meslek gruplarına ilişkin kurslar ve diğer işbirliği yaptığımız kurumlarla açtığımız toplam beş yüz yirmi beş kursta on bin beş yüz on beş kursiyerimiz bu kurslarımıza katılarak yararlandılar. Yani Giresun'un merkezde yaşayan her on kişiden biri halk eğitim kurslarından yararlandılar, bu eğitim hizmetinden faydalandılar. Tabii amacımız, hedefimiz, e, mutlaka yaşı ne olursa olsun yeni kavramımızla hayat boyu öğrenme kavramı içerisine giren tüm kesimlerle birlikte yaygın eğitim faaliyetlerini sürdürmek niyetindeyiz.
Bundan belki otuz kırk yıl öncesine kadar insanlar okulda öğrendikleri bilgilerle hayatlarını tabir yerindeyse idare ettirirken günümüzde bu mümkün görünmemektedir. Artık bireylerin ikinci, üçüncü mesleklere ve becerilere ihtiyacı vardır ki hayat boyu öğrenme tam da burada devreye girmektedir. Yaşamın her anında her bireyin ihtiyaç duyacağı bilgileri içeren ilk yardım kursu, fotoğraf çekimi kursu, diksiyon, işitme engelli bireylere iletişim kurabilmek ve onların hizmet almalarını kolaylaştırmak amacıyla işaret dili kursları açtık. Kur'an-ı Kerim, cenaze hizmetleri, Osmanlı Türkçesi kursları açarak kursiyerlerimizin kişisel gelişimlerine katkı sağladık ve kendilerini gerçekleştirmelerine yardımcı olduk. Hedefimiz halk, halk eğitimi faaliyetlerini her haneye ulaştırmak, her Giresunlu'nun hayatının herhangi bir döneminde en az bir kursumuza katılmasını sağlamaktır.
Aman, aman çok güzel. Evet, başarılar diliyorum size. Oldu mu? Hadi güle güle. Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim. Sayın Valim, Sayın Valim. Diyelim. Allah utandırmasın, herkesi başarılı kılsın. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve kesin. Ateşle oynuyorsun. Tamam.
Geri geri. Müdürüm az geri alsam. Az geri alsam sen.
Bunlar masa örtüsü genelde değil mi? Sehpa örtüsü, masa örtüsü. Ya bu şey su kabağının başına gelen kalmamış ya. Buna susak derler mesela.